Şimdi efendim bir sessizlik, çünkü çağıracağım insan muhteşem bir türkü söyleyecek bize. Alkışlarımız Sosyete Kazım için efendim. Hadi sana bir de mikrofon al abim.
Evet, ben de hemen çok fazla laf uzatmadan bir şeye geri girmek istiyorum. Bu hafta önümüzde önemli bir maç var ya, milli maçımız.
Evet.
Siz de Fatih Hoca'yı görmüşsünüz. Bana da ne söyledin ben biliyorum ama söylemeyeceğim. Çok iyi şeyler söylemiş. Çok çok ediyorum.
Ha.
Fatih Hoca ile biz buraya gelmeden önce çok samimi şekilde konuştuk. Hatta bütün ünlülerle konuştum ben. Sizin için bunu yapıldık.
Tamam hadi yap bakalım.
Dedim ki, dedim Fatih Hocam selam aleyküm dedim. Başta olur dedim. Dedi ki evet. Cidden önemli bir maç öncesinde bir göster kendini de yine birlikte olmak onur verir, şeref verir.
Ulan.
Sevgili Şansal maç için neler söylemiş? Efendim hepinize Kanal 7'den sevgiler, saygılar. Ben Şansal Büyükkağıt sevgiler sunuyorum. Evet hocam, sevgili Bülent Hoca da orada efendim. Sevgili Erman, iyi akşamlar. Şimdi arkadaş, sevgili Azer Bülbül var ya, oynatalım mı hoca? Oynatalım, verelim hoca sonu.
Evet, evet abi ver.
Çok sağ olun. Ben öncelikle herkese çok saygılar diyorum. Çok çok ediyorum. Allah razı olsun. Öpüyorum. Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum. Yaz gününde kar geliyor. Hasret bağrımı deliyor. Hey. Güneş alsa yek geliyor. Güneş alsam yek geliyor. Havar bu sene, bu sene. Nasıl bir sene bu sene. Güneş alsam yek geliyor. Havar bu sene, bu sene. Nasıl bir sene bu sene. Bu arada Kahtalı Mıçı uzun havaya giriyor. Aynı eşlikte uzun havaya giriyor. Muradım öyle. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ben Felekten sordum kardeş.
Aa, aa, helal mi yavrum? Ben derdimi anam felekten sordum. Ah, felek dedik kardeş. Yavaş kardeşim ya, Allah Allah, olmaz mı? Evet. Felek dedi kardeş. Verdin muradı böyle. Evet. Yaz günümde yar geliyor. Hasret bağrımı deliyor. Bir beş atsam niye geliyor? Hamar bu sene bu sene. Nasıl bir sene bu sene? Of! Ben Ferdi Tayfur. Ben de sizler gibi Kanal 7 izliyorum. Of! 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 Keto'ya ben bu maçı sordum. Gerçekten Keto'yla çok samimi arkadaşım. Ben normalde sahneden önce ya da sonra konuşmam biraz şey. Keto da benden kötü. Bir gün beni aradı. 100 tane kontür gitti. Abi dedim maç ne olur? Dedi ki maçın dedi ben sana söyleyeyim yani. Maçın ödülü dedi. Bir şey anladın mı? Anlayamazsın. Allah'tan Metin abi geldi. Metin abiyle Zeki abi dedi ki Zeki abi. Allah!
Ne oldu lan?
Metin! Allah belanı versin. <laughs> Vallahi kendiliğimden bağırmanın anlamı var mı? Şener abi burada mı? Aha da burada la işte hıyar. Mahvolmuşum, gebermişim. Bir sor bakayım ne olmuş?
Ne olmuş?
O böyle.
Ne? Oğlum manyak mısın sen?
Yani ne, sen demek ki olay anladın, sen anladın.
He.
Anladın.
Söylemeyeceğim.
Evet ben sana da sorayım. Bunun ardından tabii Orhan Gencebay benim çok değerli abim. Sizi de dün akşam ben sizi bir yerde gördüm.
Yok.
Ses verin.
<laughs> Reden miden.
Re, mi.
Re mi.
Merhaba. Ben Orhan Gencebay. Sevgiler, saygılar sunuyorum. Behrudar olun efendim. Allah razı olsun. Siz değerli halkıma ve çok değerli kardeşim Bülent Serttaş Beyefendi'ye, saz ekibine sonsuz saygılar sunuyorum. Sağ olun. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun.